Japonya ziyaretinden sonra Tayvan'da temaslarda bulunan Uygur Hareketi lideri Ruşen Abbas, Uygur kadınlarının Çinlilerle evlenmeye zorlandığını, zorla kürtaja uğradığını belirterek bu uygulamanın soykırımın bir parçası olduğunu belirtti. Birleşmiş Milletler'e çağrıda bulunan Abbas, Uygur soykırımını durdurmak için harekete geçmeliler dedi. Abbas konuşmasında milyonlarca Uygur çocuğu çocuk toplama kampları ya da yatılı okullara yerleştirilerek Uygur kültürünü inkar eden ve birer Çinli olduklarını itiraf eden kişilere dönüştürülüyor. Birleşmiş Milletler başta tüm dünya ülkeleri Çin Komünist Partisi yönetiminin insan onuru, demokrasi, hak ve özgürlükleri açtığı topyekün savaşına karşı koymalı ve Uygur soykırımını durdurmak için harekete geçmelidir ifadelerini kullandı. Tayland'ın önde gelen gazetelerinden Bangkok Post, yirmi dört Şubat'ta bir başyazı yayınlayarak Tayland'da tutuklu bulunan Uygur mültecilerin sorununu çözme zamanının geldiği uyarısında bulundu. Başyazı, Tayland'daki bir göçmen merkezinde uzun süredir tutuklu bulunan kırk dokuz yaşındaki Uygur çiftçi Aziz Abdullah'ın geçen hafta zatürreden öldüğüne dikkat çekti. Makalede Tayland askeri rejiminin iki bin on beşte üçüncü ülkeye gönderilmek üzere olan yüzden fazla Uygur'u Pekin'in baskılarına boyun eğerek Çin'e teslim etmesi eleştirildi ve bu Uygurlardan bir daha haber alınamadığı bildirildi. Çin halk ağına göre pamuk ipliği ve pamuklu kumaş pazarının uluslararası talebi ve değeri artışa geçerken Çin rejimi Doğu Türkistan'ın pamuk ipliği endüstrisine yoğunlaşarak Çin'e ulaştırmak için yeni bir özel tren seferi başlattı. Çin Demiryolu Şirketi Urumçi Şubesi Kaşgar Merkezi Yük Taşımacılığı Dairesi'nin konuyla ilgili yaptığı açıklamada bu yıl Doğu Türkistan'daki Çin Demiryolu Departmanı büyük miktarlarda mal taşımaya odaklanarak üstün kalite pamuk tedarikini güvence altına aldı deniliyor. A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü daha önce Rusya-Ukrayna savaşında tarafsızlığını ilan eden Çin'in bu duruşundan vazgeçip Rusya'yı desteklemesinden kaygı duyduklarını bildirdi. Sözcü, Çin'in Rusya'ya silah verdiğini henüz görmedik ancak bu seçeneği masadan kaldırmadıklarını biliyoruz dedi. Rusya'ya silah vermesi durumunda bunun Çin için bedeli olacağını ifade eden sözcü, Pekin'i uyardıklarını dile getirdi. Amerika'nın Sesi'nin bildirdiğine göre Kanadalı politikacılar, yetkili isimler ve iş adamları Çin casusluk operasyonlarının başlıca hedefleri haline geldi. Çin Komünist Partisi şer odaklı hedeflerine ulaşmak için tuzağına düşen kimseleri şantaj, rüşvet ve cinsel başta olmak üzere muhtelif yöntemler kullanıyor. Hatta Çin'in sahip olduğu Bank of China'yı Kanada'nın iç meselelerini etkilemek, seçimlere müdahale etmek için aracı olarak kullandığı ortaya çıkıyor. Kanada'nın Globe and Mail gazetesinde yayınlanan habere göre Kanada Güvenlik İstihbarat Servisinden yetkililer Çin'in Kanada'daki casusluk operasyonlarını anlatan çok gizli belgelere el koydu.
Amerika Birleşik Devletleri merkezli OpenAI şirketinin geliştirdiği yapay zeka uygulaması ChatGPT tüm dünyada milyonlarca insan tarafından kullanılıyor. Çin hükümeti ChatGPT'nin dezenformasyon yaymak ve A B D propagandası yapmak için geliştirilen bir araç olduğunu ileri sürüyor.